Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün e, kuzenimle Stumble Guys oynayacağız. Şimdi parti kuracağım. Parti kuruyorum. Cihan davet ettim. Adımızdan bu arada ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar, PlayStation beş konsolu üzerinden de beni ekleyebilirsiniz. Adımı hemen vereyim. Keloglan Kulduran. Şöyle diyeyim, Aslabot şeyle. E, profille. E, attığınız istekler lütfen küfürlü, taciz edici falan olmasın. E, reddederim direkt. O yüzden öyle yani.
Tamam, başlatıyorum. Bu karakter çok güzel değil mi? Ben çok seviyorum. Evet, inşallah güzel bir harita çıkar.
Su, Sude inşallah güzel bir şey çıkar ya.
Hadi.
Hala seçilemedi ya.
Ben şu bu aquaparkı değil, diğer aquaparkı çok seviyorum. Bu aqua, aquaparkı.
PlayStation'da futbollu yeri var.
Abi bu ne?
Hayır ya.
Video çekmeden oynadığımızda da bu çıkmıştı arkadaşlar. Evet. Bu haritanın kötülüğü e, herkesin sizi kolayca itmesi. Çünkü e, yerler buz olduğu için bu haritada kayıyor. Ve toplar da ittiriyor.
Elif, burada sadece haha mı yazılabiliyor?
Bilmiyorum. Fark,
PlayStation'da herkese C C yazıyordu.
farklı e, şeyler de var diye biliyordum. Ama
Ve hep de eğleniyordu.
ay ay ay!
Ya sus eğer. Hayır hayır, burada ölemem lütfen.
Oyunun kötülüğü ne biliyor musunuz?
En baştan başla.
Herkesin sizi itmesi. Ve ay geçtim. Hı. Ama oyunu geçmedim, bir dakika. Ay burada ne? Burada ne kayıyor ya? Kay
Vallahi kaybedeceğim. İki kişi. Birisi ben olayım ya Rabbim ya.
Kaybettim.
Ben de kaybettim ya. Trambolinin orada.
Şimdi tekrar oynaya basacaksın.
Arkadaşlar bu arada şöyle Fortnite'da oynayabiliriz. Sizlerle bir arkadaş eklerseniz. PlayStation beş konsolu üzerinden her şeyi yapabiliyoruz.
Biraz sesli konuş.
İstediğiniz şeyler varsa yapabiliriz yani.
Hı hı.
G T A oynarız mesela. Plus'ınız varsa online.
Evet, başlattım.
Ya Sude ya. İnşallah iyi bir şey gelir ya.
Evet. Ah!
Yes be, yes be, yes be.
En sevdiğim harita. Bakın burada da itiyorlar sizi. Bakar mısınız yani şu havaya?
Bir tane şey var.
Ya bak.
Ama ben onu hiç oynamadım.
Geçtim orayı. Bunda da kazanalım artık. Ay.
Değil mi?
Bunda kazanalım Allah'ım.
Ben alırım. Ben bunda çok profesyoneldim eskiden.
Bu biraz...
Ampuda, ampuda, ampuda.
Ay.
Vallahi.
Aa! Arkadaşlar beni görüyorsunuz, uçuyorum bazen.
Hayır, düştüm yere ya.
Ay. Ben de düştüm. Niye yürüyorum şu an? Kazandım.
Yemin et.
Vallahi.
Hayır hayır düşme ya.
Evet, Cihan'ı izleyelim. Cihan hadi. Cihan hadi yaparsın. Ya Cihan beni izle. Cihan. Cihan beni izle.
Tamam.
Tamam, hiçbir şey yapma şu anda beni izleyeceğin için. Bu güzel. Bir olayı yok çok fazla. Çok güzel değil yani ama güzel denilemez.
Göremiyorum. Ha vallahi yaklaştım mı?
Ben, ben zaten sen de yeşil şeyliyim.
Evet. E, şey yapamıyorum. Ha, tıkladıkça geç. <coughs> Seni izliyorum.
Tıkladıkça başka birini izliyorsun.
Seni izliyorum şu anda.
Tamam.
<laughs> Dönüyor. Elif atlasana. Ha, tamam oldu. Yaptın helal. Bura çok kolay.
Ay.
Nazar değdirdim galiba. Sola kaç.
Ne diyor?
Ne diyorum Elif? Ah be.
Biraz streslendim.
Evet.
O yüzden böyle. Bak. Ya benim tuşum çalışmıyor. Bir dakika lan, ne oluyor? Onu kaybettim.
Neyse. Moralimizi bozmuyoruz. Son turumuz. Tamam mı?
Ne dedi?
Son turumuz.
Video bitecek mi?
Evet.
Biraz kısa bence. Ama olsun.
Davet ettim seni. Tekrar çıkmışsın.
Çıkmadım.
Çıkmışsın. Öyle gözüküyor. Neyse hadi. Arkadaşlar isterseniz e, arkadaşlarımı topla, toplayıp Among Us'ta oynayabiliriz arkadaşlarımla. Bu da
Arkadaşlar benim kanalım vardı. Gamer dokuz yüz diye. Yani bir kırk otuz abonem falan vardı da. Kanalım kapatıldı.
evet.
Şimdi Cihan Kurusev
Aslında on üç yaşında ama e, küçük mü ne demişler, kapatmışlar.
çok küçük gözüküyor. Kapalı hesapta gözüktüğüm için kapatıldı.
Aslında on üç yaşında. Ben de on üç yaşındayım.
Görsen dokuz yaşında sanarsın. Öyle diyeyim sana. Ya beni görsen dokuz yaşında falan sanarsın.
Birazcık minyon. Kazandın mı?
Ee, sen benden daha kısa.
Kazandın mı?
Hayır sen.
Ben kazandım. Neyse ama beni izleme, ben çıkayım. Bu son turumuzdu. Ama o kaybetti. Ben kazandığım için e, şimdiki son turumuz. Ben de çıkıyorum bu arada.
Ben kapatıyorum Elif.
Çıkamıyorum. Tamam arkadaşlar, görüşürüz.
Elif bye. Görüşürüz Elif. Hadi bay bay.